Okul öncesi öğretmenlerim merhaba. Efsane Uzem'de en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi de rehberlik sistemimizin ve ağımızın nasıl olduğu. Gelin kısacık sizlere anlatmaya özen göstereyim. Efsane Uzem'de özellikle yalnız olmamanız için çok ciddi bir rehberlik çalışması yapılıyor. Bunlardan bir tanesi genel rehberlik adını vermiş olduğumuz, neredeyse her hafta yaptığımız, bazı haftalarda daha fazla, yani bir değil birden fazla olacak şekilde karşınıza getirdiğimiz genel rehberlik çalışmaları. Sezon boyunca, yani bir yıl boyunca verdiğimiz söz 25. Yalnız 2010, 2024-2025 eğitim öğretim döneminde öğrencilerimize 25 tane genel rehberlik sözü vermemize rağmen toplamda 36 tane olacak kadar rehberlik çalışması yaptık ki 2026 sezonu içinde kuvvetle muhtemel sözümüz 25 olsa da en az 36-37 tane kadar genel rehberlik. Sadece bu da yetmiyor. Özellikle en büyük sorunu şurada yaşıyorsunuz. Evinizdesiniz ve tek başınıza ders çalışıyorsunuz. Ya da yurdunuzdasınız, tek başınıza ders çalışıyorsunuz. Yanınızda ders arkadaşı, ders çalışma arkadaşı dediğimiz yapıyı kurmakta zorlanıyorsunuz. Bunun farkındayız. Onun için bize ihtiyacınız var. Biz de bunu görüyoruz. Bu çerçevede bireysel telefon görüşmeleri dediğimiz yapının da olabileceğini bilin arkadaşlar. Yani beni veya Gazi hocamı veya Mete hocanızı bireysel olarak telefonla arayarak rehberlik noktasında sizleri yönlendirmemizi isteyebilirsiniz. Burada bir ayda 40 günde, 25 günde bir aranacak tarzında da bir kısıtlamamız yok. Hayır. İhtiyacınız neyse ihtiyacınız çerçevesinde zaten biz sizlerin yanınızda olmalıyız gençler. Bunu biliyoruz. Bu çerçevede ilerlememiz lazım. Onun için yalnız değilsin. Yalnız olmaman lazım. Her sabah günaydın mesajıyla beraber bizim sizi gruplarınızda uyandırmamız lazım. Sizi biraz daha motive etmemiz lazım. O heyecanımızı sene başından sene sonuna kadar hiçbir şekilde kaybetmememiz gerekiyor. İnanacağız, çalışacağız, başaracağız ve atanacağız değerli arkadaşlarım. Haydi sen de başarmak istiyorsan Efsane Uzem'e tıkla.